Merhaba sevgili dostum, sana şöyle güzellemelerle başlamak istiyorum. Çok özel birisin, çok değerlisin, bu dünyada eşsizsin. Elbette bu söylediklerimin doğruluk payı var ama dünyadaki milyarlarca insan için geçerli ve biz bir noktada kendimizi aşırı değerli, aşırı özel gördüğümüz zaman bu bize iyi gelmiyor. Bu bizim narsistik tarafımızı artırıyor ve dünyanın bütün akışından, dünyadaki varoluştan kopmamıza sebep oluyor. Peki bu kopuş neye sebep oluyor? O anda mesela kendini böyle aşırı özel hissettiğin zaman, değerli hissettiğin zaman bir süre iyi gelse bile kırılganlığını artıran bir noktaya geliyor. Neden biliyor musun? Çünkü özel hissettiğin zaman dünya, insanlar, hayat sana borçluymuş gibi hissetmeye başlıyorsun. Bunun mantığı şu. Şimdi dünyada milyarlarca insandan birisin ve sadece bu dünyadaki belki yine milyonlarca türden bir tanesi insanlık. O türün milyarlarca üyesinden bir tanesisin. Burada bitkiler var, hayvanlar var, daha birçok organizma var. O kadar kalabalık bir akış içerisinde yaşıyoruz ki böyle bir noktada özel hisseden insan dünyadan kendisini ayrıştırmaya başlıyor. Ben özelim, ben daha değerliyim ve hayat içerisinde ister istemez karşımıza çıkan can sıkıcı olaylar yaşadığımız zaman belki bunu bilinç seviyesinde, belki de bilinç dışı seviyesinde şöyle yorumlamaya başlıyorsun. Ama ben bunu hak etmemiştim. Ama ben bunu yaşamak zorunda değildim. Böyle insanlar benim karşıma çıkmak zorunda değildi. Ben özelim çünkü. Şimdi ne oldu? Kırılganlığın artmaya başladı. Bir gün bir belgesel izliyorum. Özel bir balık türü, somon türüydü yanlış hatırlamıyorsam. Bu somonlar çiftleşebilmek için çok uzun bir yol gidiyorlar. Dişileri de erkekleri de. Sonrasında bu süreç içerisinde bazı yollarda o toplam balık nüfusunun yüzde onu kayboluyor. Orada ölüyor, belki saldırıya uğruyor. Başka bir yerde bir yüzde onu daha gidiyor. Sonrasında belgeseli anlatan kişi dedi ki bu onların hesapladığı bir şey. Nasıl olsa bu yolda yüzde on kaybolacak. yüzde on ölecek. Şimdi böyle düşününce bir an kendimi o balıkların yerine koydum. Biz mesela her şeyi çok kişiselleştiriyoruz. Her şeyi bir dram, kişisel bir dram haline getiriyoruz. Ama dünya içerisinde hangi konumda olursan ol, zengin olabilirsin, fakir olabilirsin, bu ülkede yaşayabilirsin, başka bir ülkede yaşıyor olabilirsin. Ama başımıza bir şey geldiği zaman o kadar bunu kişiselleştiriyoruz ki bana bu yapılmamalıydı gibi. Halbuki sen sıradan bir insansın. Dünya tarihini düşündüğümüz zaman belki de bugüne kadar yaşamış insanların yüzde doksan dokuzundan fazlasını kimse hatırlamıyor. Uçup gittiler bu dünyada. Öbür dünyaya inanıyorsan o ayrı bir boyutu bu tarafın ama artık bu dünyada kimse onları hatırlamıyor. Bu birazcık bizim canımızı sıkıyor. Özel olmadığımızı hatırlamak. Bir balıktan, bir çiçekten, bir karıncadan, bir yapraktan farklı olmadığımızı hatırlamak ilk başta narsistik yanımızı yaralıyor olsa da bir yerde bu dünyayla bütünleşmek noktasında çok daha farklı bir boyut, farklı bir his veriyor.
Ben bu hissi açıkçası huşu olarak yorumluyorum. Huşu demek aslında kendinle, dünyayla, varoluşla, akışla bir şekilde barışık olmak ve kendi konumunu haddini bilecek şekilde değerlendirebilmek. İnsan kendisini özel hissettiğinde ise şöyle bir durum çıkıyor. İstatistiksel olarak narsist insanlar var, pasif agresifler var, psikopat insanlar var, katiller var, dolandırıcılar var, bazı iş yerleri çok iyi, bazı anne babalar çok iyi, bazıları çok kötü, şiddet uyguluyor. Bazı ilişkiler çok tatmin edici, bazıları çok huzursuz. Bir ömür içerisinde herkesi üzecek kadar dram yaşıyoruz. Senin karşına da narsist insanlar çıkacak. Arkandan konuşacaklar, dedikodu yapacaklar, birçok zorluklarla karşılaşacaksın. İşte insan kendini özel olarak düşündüğü zaman bunu ben hak etmemiştim, bu benim başıma neden gelir diye kişiselleştirme eğiliminde oluyorsun. Ve benim karşılaştığım böyle ağır psikolojik rahatsızlıkları hariç tutuyorum. Daha böyle yaşamsal problemlerde insanlar dertli, kaygılı, mutsuz hissettikleri zaman şöyle bir boyuta geçiyor. Sanki olan her şey kendileriyle alakalıymış gibi, onlara karşıymış gibi dünya ya da insanlar. Ama narsist bir insan benim hayatıma girse beni de üzecek, senin hayatına denk geliyor, seni üzüyor. Psikopat bir insan bana denk gelse bana zarar verecek, sana denk gelince sana zarar veriyor. Aslında sen olduğun için değil, sen büyük bir resmin, kocaman bir dünyanın parçasısın. Sadece bu insanlar dünyasında da geçerli değil. Şempanzelerin klanlarına, maymunların dünyasına bakıyorsun. İnsanların şikayet ettiği zorbalıkların büyük bir kısmı orada da var. İlişkisel dinamizmlerin bir kısmı orada da var. Yani mevzu şu: biz bir yerde bu dünyanın parçası olduğumuzu, sonbaharda böyle uçup giden bir yaprağın solması var ya, öyle bir noktada o yapraktan farklı olmadığımızı kabullendiğimiz zaman bir şekilde o şeyimiz, egomuz ezilecek ya da narsistik yanımız törpülenecek ama bir yerde o dünyanın sana karşı olmadığını, insanların sana karşı olmadığını, akışın böyle olduğunu anlıyorsun. Bu kabullenmesi zor ama insana bir yerde iyi hissettiren şeylerden bir tanesi. O huşu dediğimiz şeyi genelde ben büyük dağları gördüğüm zaman ya da böyle karanlık bir ortamda, eskiden köye giderdik. Orada mesela hiç ışık yok. Gökyüzüne baktığım zaman hissederdim. Derdim ki ben bu dünyada bir toz zerresi gibiyim. O gökyüzündeki belki milyonlarca ışık yılı uzaklıktaki o yıldızları gördüğüm zaman ne kadar küçük olduğumu ve zamansal anlamda da dünyanın, evrenin tarihinde ne kadar az bir yer kapladığımı fark edince bu beni rahatlatıyordu. Şimdi ama biz böyle kendi hayatımızı dramatize ettiğimiz zaman, böyle her şeyi büyüttüğümüz zaman, her şeyin bizimle alakalı olduğunu düşündüğümüz zaman bu bize iyi gelmiyor.
Bu bizi bir şekilde daha kırılgan, depresyona meyilli, kaygıya meyilli, yalnızlığa meyilli hale getiriyor. Sıradan olduğunu unutmamak lazım bence. Peki sıradan olduğunu düşününce neler bekliyor seni? Birincisi mesela bazı insanlar senin arkandan konuşacak, seni üzecek, belki seni kandıracak. Sevdiğin bir insanı kaybedeceksin ya da sevdiklerin seni kaybedecek. Bir yandan hayatta çok istediğin şeylere ulaşamayacaksın. Çok sevdiğin insanlar belki yolunu ayıracak seninle, belki seni terk edecek, belki başarısız olacaksın. Herkes bu deneyimleri bir şekilde maddi imkanlarından bağımsız yaşıyor. Yani bunların her biri başına gelecek. Ama sen bunları sana karşıymış gibi değil ya da sana özelmiş gibi değil de herkesin başına gelebilecek olaylarmış gibi yorumladığın zaman üzülmüyorsun dersem yalan olur. Üzülüyorsun ama bunu kişiselleştirmiyorsun. Böyle bir olgunluk, bilgelik geliyor üstüne. Diyorsun ki insan olmanın bedeli bu. Dünyada bir şekilde her canlının başına gelen süreçleri de biz yaşıyoruz. E böyle olunca o problemleri bir şekilde atlatman daha da kolay oluyor. Yani o kabullenişi sağlamamız çok önemli. İnsanlar büyük dertler yaşadıkları zaman onları en çok üzen şey nedir biliyor musun? Dertleri üzer ama o derdi sadece kendisinin yaşadığını düşünmek çok büyük bir rahatsızlık verir. Ama sen dünyadaki her insanın kendi çapında, kendi hayatı içerisinde bir mücadele içinde olduğunu anladığın zaman diyorsun ki yalnız değilim. Herkes aynı mücadeleyi veriyor. İşte bu da bize iyi gelen, o sıradanlığın içinde huzuru bulmamıza yardımcı olan şeylerden bir tanesi. Gelelim bir diğer mevzuya, değerli olma mevzusu. Bir gün ben böyle bir şey söyledim, işte değersiz hissediyorsan değersizsindir diye. Değersizliğin iki cephesi var. Birincisi, bu dünyada hepimiz ölümlü bir varlığız ve koskoca evrende o ölümlü olmak ve minicik o toz zerresi gibi hissetmek bize birazcık değersizlik veriyor. Her insanın içinde bu değersizlik var. Ama öbür tarafta diğer insanların karşısında değersiz hissetme halimiz var. Bunun çocuklukta falan bir sürü kaynakları var ama oraya girmeyeceğim. Sadece yetişkinlikte belli bir ölçüde değersizlik hep içimizde kalıyor. Ama şu sana iyi gelmeyecek. Ben değerliyim, ben çok özelim, ben kendimi çok seviyorum. Bunlar anlık sana iyi hissettirse de bir şekilde daha değerli olmanı kendi gözünde, ama benim için önemli değil ya da başkasının sana nasıl baktığından ziyade kendi içinde değerli hissetmeni sağlayacak bir şey bulman gerekiyor. Yoksa taşıma suyla değirmen dönmüyor. Geçici çözümlerle günü kurtarırsın ancak. Peki insan nasıl daha değerli hisseder? Kendi toprağını bulman lazım. Kendi toprağını bulmak dediğimiz mevzu iki şeyden oluşuyor. Birincisi sana iyi gelecek bir şey, Bir noktada sana iyi gelen şeyin diğer insanlara da katkı sağlaması. Mesela benim için bu YouTube. Gerçekten şu anda ailemle geçireceğim bir zamanı e, burada video çekerek geçiriyorum ve bana inanılmaz bir tatmin veriyor. Hem bana iyi geliyor maddi manevi anlamda hem de birçok insan fayda gördüğünü sağlıyor. Gerçekten değerli hissettiren bir şey. Eğer sen kendine değerli hissettiren bir amaç, bir uğraş bulmazsan o değersizlik hissini bir şekilde çözemezsin. Ve şöyle bir mevzu var. İnsan kendisine değer verdiği zaman diğer insanlar onu daha değerli algılıyor. Ama sen sadece diğer insanları tatmin ederek değerli olmaya çalışırsan bir süre sonra birisini tatmin edersin, öbürünü tatmin edemezsin. İnsanların bir kısmı sen ne yapsan da seni sevmeyeceklerdir. Bu da işte hep dış odaklı, onay arayıcı bir insan olmamıza sebep oluyor. Bundan dolayı birazcık özel olmadığını hatırla. Değerlilik kısmının da aslında biraz kendi toprağını bulmakla olduğunu hatırla diye düşünüyorum ben. Bunlar benim görüşlerim. Elbette birebir aynı fikirde olmak zorunda değilsin ama bir de benim gözümden bakmanı isterim açıkçası. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.